Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fate War oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başta da gördüğünüz üzere Erin ablamızı fullleyeceğiz. Yani bugün Erin tamamen fullenmek istiyorum. Yıldızlar olmasa da en azından e, kafa olarak fulllemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi özel çağrıdan dört yüz altmış beş tane çağrı hakkımız var. Sizlerle birlikte çağıralım. Ondan sonra bakalım neler var elimizde. Ona göre de Erin'i fulllemeyi düşünüyoruz. Hadi bakalım. O zaman o zaman sizlerin şansıyla birlikte videoya beğeni attın mı? Adamsın. O zaman ya hak ilk onlu Selena geldi. Tamam, idare eder. Ama Erin ne kadar çok atarsa o kadar iyi derken Erin ve Selena geldi. Word çok iyi. Tekrar hız bozmadan Erin geldi, mükemmel. Arkadaşlar buradaki çağrı parçalarını günlük sürekli olarak aktif oynarsanız ve e, oyunun etkinliklerini doğru düzgün yaparsanız ayda beş yüz tane kesin cebinizde var. Para yatırmadan free to play bak. Free to play para yatırmadan oyunu doğru düzgün oynarsanız ayda beş yüz tane cebinizde var. Güzel. Bu sefer kahraman atmadı ama şunlardan attı. İyi. Bu büyük mü? Orta. Bu da büyük. Aynen. Devam. Erin ne kadar çok atarsa o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü elimizdeki üç yüz kafayı boş harcamak istemiyorum dostlar. E, çünkü fullleyecek çok kahraman var. Yavaş yavaş fulllememiz gerekiyor. Vol de atıyor bir yandan. Vol'ün de atması iyi. Vol'ün de fullenmesi de kırk kafa kaldı derken Erin ve Selena'yı aldık. Mükemmel. Evet arkadaşlar dün de e, video atmıştım. İzlenme ortalama süresi çok yüksek ama beğeni çok az kaldı. Eğer görüyorsanız beğenmeyi unutmayın derken iki tane daha Selena aldım. Böyle konuştukça güzel geliyor ya, çok hoşuma gidiyor. Devam edelim. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi aktif oynayarak ayda beş yüzden fazla bu çağırma parçalarından alabilirsiniz. Ve e, günün sonunda istediğiniz kahramanlar da buraya düştüğü zaman gelip çevirebilirsiniz. Bildiğiniz üzere geçen hafta burası Volle e, Saray'dı. Şimdi değişti. Haberiniz olsun. Kafanızda kahramanları belirlediğiniz zaman buraya düşmesini belli buraya düşmesini bekleyebilirsiniz ve yine Erin aldık. Güzel gidiyor. Hiç Erin yoktu arkadaşlar. Selena da yoktu. Erin de yoktu çantamda. Haberiniz olsun. Güzel bir K şey aldık. Yani Erin ne kadar çok atarsa o kadar iyi derken bir tane daha aldık. Hızlı bir yerinde alalım. Hemen bastım bak çıkmadan Selena. Hızlı Erin. Güzel. Erin aldık, yavaşladık. Kaç tane kaldı? iki yüz kırk beş tane kaldı. Burada gözüküyor. Okey. Oğlum niye geri çıkamıyorum lan? Hah.
iki yüz kırk beş tane kaldı. Devam edelim. üç tane mi? Oha! <laughs> Ya şunu eline atsana ya. Niye bunu atıyorsun? Elini atsaydı keşke. Oy! <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. İki tane de erini aldık dostlar. Bu ne oluyor lan? Vol geldi. Güzel. Vol'ü de fulllemiş olduk neredeyse. Çok süper. Oo, elmaslara bak. Ya bu oyunun bu sistemi çok iyi ya. Chat. Valla bak elmastır, hızdır, daha ne olsun ya. Devam edelim. Bugün şanslı gündeyiz. Kötü attı bu sefer. Bir yonlu daha olmadı. Bir yonlu daha hızlıca bozmadan. Şimdi bir üç tane daha erin alır mıyız buradan? üç erin daha. Bir tane geldi. Güzel. Bir de Selena. Hiç sıkıntı değil. yüz kırk beş devam edelim. Bir erin daha işte bu be. Word. Devam. Hemen altına bakmadan, hızlı hızlı alta bakmadan Selena güzel. Güzel hızlar geldi. Bilerek hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Siz de çok beklemeyin diye. Siz de bunun sayesinde videoyu beğenip hızlı hızlı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir onu daha açtım. Hadi bir üç tane erin. Hadi. Bastım. Aha gitti şansımız. Oyunu övdük ya. Gitti. Vol geldi. Tamam. Güzel. Elmas da güzel atıyor. Bak hız da güzel atıyor chat. Ve bunu aktif bir şekilde oynadığınızda dediğim gibi free to play şekilde ayda beş yüz tane biriktiriyorsunuz ya. Güzel. Çok az kaldı arkadaşlar. iki tane Selen aldık. Tamam mı? üç tane de Erin'i ver bitirelim. Hadi son onunu. Ver üç tane Erin'i. Yine Selena verdi. Kanka Selena çok attı ya. Şu onluyu da basayım. Bir beş K mı? Basmam. Elimle basarım daha iyi. Sana beş K vereceğime elimden basarım daha iyi. beş K ile gider barbar keserim. Daha worth. <laughs> Mücevher güzel. Hadi sonuncu da bir Sara. Sara nereden çıktı? Neyse. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar ne kadar gelmiş. E, elinden dediğim gibi hiç yoktu. yüz elli kafa gelmiş. Bence çok iyi. Şu yeteneği fulle, fullleyelim ilk başta. Şöyle beş yaptık. Sonra şunu yapalım. Ha, kalmadı. Bekle. Ondan sonra Selena'dan daha çok geldiğini inanıyorum. Selena kaç? yüz altmış. Ya çok da fazla gelmemiş ya. Yani dört yüz elli tane bastık arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi? dört yüz elli tane de e, şuna bak, bu neydi? P P'sine. S P Karabünya'yı geç. Yok, şunu yapalım direkt. Ee, yani dört yüz elli tane de arkadaşlar yüz elli erin yüz altmış tane de Selena aldık. İdare eder. Hani çok da iyi olduğu söylenemez. E, vole bakalım. Volü de fulllememiz lazım. Ne kadar lazım? altı tane mi lazım? Tamam basalım. Çok iyi. Vol fullendi. Uyandıralım arkadaşlar. İlk uyandırdığımız kahraman Vol. Ondan sonra e, buradan Erin ablamızı fullemek istiyorum. Şu hangi yetenek? Şu muydu? Şuradan başlayalım.
Güzel. E, bu arada ne kadar kafa bastık, ne kadar şey, bunu da siz de görebilirsiniz. Fullleyebileceğiz mi? Fullleyemiyoruz herhalde değil mi? Şöyle üç tane kaldı. Başka yok. Başka da yok arkadaşlar. E, yani bir yüz altmış kafa lazım bize. Şöyle çete, e, çantamıza bakalım var mı? E, şuradan doksan geliyor. Şu doksandan zaten sarıyı seçeceğim. Gidip buradan ma- <laughs> mavi ve mor seçecek halim yok arkadaşlar. E, hemen şuna da bastık mı? Yükselt kanka. O değil pardon. Şuradan beceri yükselt. Aynen. Son altmış kafa sonra altmış dört tane kafa sonra Erin'i fullüyoruz arkadaşlar. Bunu da nereden fullleyeceğiz? Tabii ki de şurada arkadaşlar. Bak, bakın arkadaşlar orada burası. Kader yolculuğundan görebilirsiniz. Kader yolculuğunu full tamamladığımız zaman, e, fullenmiş olacak inşallah. Yıldızlarını da basalım arkadaşlar. beş yıldız yaparız da altı olmaz gibi. altı olmaz gibi kanka. beş bile zor olacak yani, öyle söyleyeyim. E, bu arada arkadaşlar kafa basmaktan çok e, yıldız basmaya çok dikkat edin. Yani çünkü e, kahramanın kafası, evrensel kafa bir şekilde geliyor. Sizler de gördünüz. Ama yıldızlar çok nadir arkadaşlar. Her, her şeye basmayın yani. Özellikle dörde kadar getirilebilirsiniz ama dörtten beşe her kahramanı atmayın. Kullanabileceğiniz kahramanlara atın. Çünkü bunun telafisi yok dostlar. Bak e, yani küçük olandan çok nadir yükseliyor bakın. Hani orta ve büyük elinizde fazla yoksa dediğim gibi bakın çok zor. O yüzden bunu kullanırken dikkat edin. Zaten altı yıldız yapmak çok çok zaman isteyen bir şey. Evet, şu şekilde hallettik. beş yıldızımız da olmuş bulunmakta. Ee, evet dostlarım, bir de çantaya bakalım mı? dört yüz elli taneden ne kadar elmas gelmiş onu da birlikte görelim. Ee, nerede bizim elmaslarımız? Şurada görebilirsiniz. beş tane buradan. Ha, dur. üç yüz elli altı bin. Tamam, üç yüz elli altı bin elmasımız var. Şöyle bakalım hemen. Elmas güzel attı ama bu sefer. üç yüz elli altı bin vardı. üç yüz altmış beş bin. Yani, e, on bin diyelim. dokuz bin. Tam dokuz bin oluyor bu arada. E, dört yüz elli tane de dokuz bin elmas da almış bulunmaktayız dostlarım. Haberiniz olsun. Evet dostlarım. Sağdan soldan bir şekilde çağırma parçasıdır. Etkinlik yaparaktır. yetmiş beş kafaya tamamladım. Ve, e, görev yaptığım için on tane daha geldi bu şey görevinden. E, bu kader yolculuğundan on tane daha geldi ve Erin'i fulluyoruz dostlarım. Ya hak. İkinci full komutanımız Erin. Uyandır kanks. Uf, şu hasara bak be. Evet arkadaşlar. E, Vol'den Erin'i ilk başta fulllemiş olduk. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.